YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kıbrıs köftesi yapıyoruz. Ee, azıcık kıymayla patatesli harika bir köfte oluyor. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle patateslerimi soyup yıkadım. yedi tane küçük boy patates kullanıyorum. Rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Patatesleri rendeledim. Şöyle. Süzgece alıp fazla nişastasını atması için yıkıyorum. Patatesleri yıkadım, süzgece aldım. Fazla suyunun süzülmesi için elimizle de iyice sıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde köftemiz sulanır. Fazla suyunu elimle iyice sıkıyorum. Patateslerin suyunu sıkarak karıştırma kasemin içine aldım. İki tane küçük boy soğanım var. Yine rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. Fazla suyunu sıkıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bu köfteye kimyon çok yakışıyor. Bir tepeleme çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Silme bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Bir adet yumurta. üç tepeleme yemek kaşığı çekilmiş ekmek içi. Evde yoksa galeta unu da kullanabilirsiniz. Bir tutam maydanoz. üç yüz gram kıyma. Tüm malzemeyi bir güzel harmanlıyorum. Köfteyi iyice harmanladım. Bu şekilde patatesin suyunu sıkmamış olsaydık çok cıvık bir köfte harcımız olacaktı.
Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp şekillendiriyorum. Şöyle yuvarlamam yeter. Yassılaştırmıyorum köfteyi. Bu köfte oldukça bereketli bir köfte. Misafirleriniz geldiğinde de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Köfteniz cıvık olduysa buzlukta birazcık şekil verdikten sonra bekletebilirsiniz. O şekilde kızartabilirsiniz. Tüm köfteleri şekillendiriyorum. Dilerseniz derin dondurucu da içinde hazırlayabilirsiniz köfteleri. Yemek zamanına kadar köfteleri buzdolabında dinlendirdim. Daha sonrasında derin bir tencereye yağ koydum. Tavada kızartmıyorum, daha fazla yağ istiyor. O yüzden de derin bir tencere kızartmak için ideal. Hem dışarı daha fazla sıçramıyor. Yağ kızdıktan sonra köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Kıbrıs köftemiz hazır. Kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Misafirleriniz için oldukça da doyurucu bir tarif. Yanına patates, domates ve biber kızarttım. Dilerseniz bir de pilavla harika bir öğün. Bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bu kolay ve bereketli tarifi mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.